Yine özlem denen duygunun kalemi zorla elime aldırdığı yerden yazıyorum. Muhtemelen bu saatlerde koynun doludur. Seni çok rahatsız etmeden şu kağıt kenarını karalayıp gideceğim. Gerçi ben hiç anlayamadım. O yüreğin benden sonra nasıl başkasına değdi? Bence bir katil cinayet aletini sadece bir kere kullanmalı. Mevzuda bahsi geçen kalbim seni çok özledi. Kapına gelip duruyorum diye herkes kızıyor bana. İnan bana sevgilim ne dağ umurumda artık ne de o dağa küsen tavşanlar. Ama korkmuyor değilim cesedimi muhafaza edecekler diye siyah bir naylonda. Bence kesinlikle sana göndermeleri gerekir çünkü. Bilirim sen asla uyuyamazsın cesedimsiz. Şunu fark ettim mi bilmiyorum ama ne zaman sana bir şeyler yazsam cümleler kalemimde dans ediyor. Yakında tüm cümlelerimin sonuna noktayı Allah koyacak. Hiç unutmam, sen bir kere gül diye yanına gelirken avuç içlerime lunapark doldururdum. O parkı solumdan aşağı yıkman neden son dakika haberi olarak girilmedi radyolarda? Sana kötü söz etmek istemiyorum sevgilim ama sen nasıl bu kadar kötü oldun da kör ve paslanmış bir testere yardımıyla budadın gençliğimi? Bir daha birine çiçek açarsam gövdem kopsun. Kalemimin çenesi düştü, zamanı fark etmedim. Beraber gezdiğimiz o sokaklara mayın döşemekle meşguldüm, saat bayağı geç olmuş. Şüpheli bir paket gibi duruyor şimdi orta yerde aşkımız. Neyse sevgilim. Beni ciddiye alan dişlerimi sıkıp gideyim ben. Koynunun ne kadar kalabalık olduğunu yılan da biliyor. Hadi sen ona sarıl ve uyu. Bileklerimin akması bitsin. Ben de uyuyacağım. Eyvallah.